Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sizin için şimdi bir fincan kahve içtik ve sizin için niyetlendik, yorumlama başlayacağız.
Hazırız değil mi?
Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin.
O yüzden
Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Allah razı olsun hepinizden. Falcı Anne YouTube'da biliyorsun. Şimdi fincanımızdan size söyleyeyim. Sıkıntılar gidiyor ve sıkıntılar hayatınızdan bitecek.
Yüzden vurdu. Ben de ki. Size bir hile göstereyim mi?
Bir böyle baktığımız gibi bir başarılı bir döneminiz görünüyor. Bir telefon haberiniz var.
Söyle söyle.
Maddi bir zenginliğiniz var.
Öldü geri zekalı.
Bir sürü kelime konuşma var biliyorsun.
Tamam, ne yapayım? Ben de ölüyorum sanki.
Bu da Allah'ın izniyle sabredin.
Sonunda hile yaptı öldürüyor.
Sanki bir beklendiğin bir güzellikler şeyi, aklındaki kişiyi çok kafaya takıyorsun.
Arjin aşağı geldi.
Aklımdaki kişiyle aramızda bitti mi?
Ya bana
Hala bir enerji, bir bağ var ve yeniden bağlantı kurmayı düşünüyorsun.
Arjin gel.
Bu sorunlardan sonra da gene iletişim olması gerekiyor ve çaba irade edersen konuşursunuz.
Gelin. Nereye? Aşağı. Dur oradan gel. Seni göstereyim ben geliyorum. Arjin. Geliyorum.
Ama şimdi bu erkek sanki böyle kapanmış gibi size karşı ilgisiz duruyor.
Aşağı in. Diğerine gel. Zıplıyorum. Zıplıyorum.
Adım atarsan da sanki görmüyor gibi görünüyor.
Oha. Bak. Dur dur.
Geçmişten sanki yaşadığınız çok konular değerliydi. Sizinle tartışırken gene de gururlanıyor.
Dur. Geliyorum.
Sizi bir kalıba sokmak için çok çabalıyor. <clears throat> Her zaman bunu yapıyor.
Arjin. Şimdi gel beni takip et.
Bu ilişki süreç bitmiş göstermiyor.
Gel.
Hala düşünce, duygu size bağlı görünüyor.
Benim kılıcıma.
O bağlı da canlı tutuyorsunuz ve bir bayanın sanki eli kolu bağlanmış korkuları var ve engeller, iletişim yapamıyor, arayamıyor.
Aa. Hadi gel buraya. Ay yapamam. Yaptın mı?
Ama başkası bu kadını yönetiyor ve bir başına karar veremiyor gibi bir durum var.
Yaptım.
Bundan yaşadığın süreç bu erkek aşırı derece bundan sanki yorulmuş gibi görünüyor ve sorunlar yükler sırtından.
Beni oyundan atıyor. Çıkalım. Yaptım bak. Ya beni oyundan Zaten geçemiyoruz, ölüyoruz.
Değer görmek istersen kendini değersiz bir hale gelmişsin.
Aa.
İlişkinizde belirsizlik ve net olmayan bir durumlar var ve ilişki hakkında ve iletişim ile yok.
Bak. Öyle. Hayır.
Beklenmek zorunda kalmış olabilirsiniz ama bir sonuç alamıyorsun nedense bir durum var. Sanki bu erkek herkese karşı mesafe koymuş.
Aa, ben aşağı indim.
Çünkü herkesten kızmış gibi sırtından vurmuş kişiler olmuş. Yani aldatılmış kadın, erkek, akraba herkes. Ama sanki bir çözemedim bir şey var onda.
Ama bu kişi biraz sanki kibirli bir yapısı var. Bir erkek genç 25 yaşlarında, yani dürüst olmamış, biraz aceleci görünüyor ve sanki sinirli, hasabi davranmış ve asla sanki cevap alamıyorsun gibi ve duygusal size değer veriyor. Mesafe olsan da hala iletişim halinde, enerjiler hala duruyor. Ve sevdiğin kişi sanki çok ona ait olmayan yükler taşıyor bir erkektir.
Ya korudum.
Yani siz de sanki bu yükleri mecbur taşıyorsun. Bir başkalarını düşünüyorsun ve bir türlü de dengeyi sağlayamıyorsun gibi.
Çabuk yardım edin bana. Ben geliyorum.
Biliyorsun. Üçüncü kişi acaba aranızdan çekilir mi, çekilmez mi? Sanki kıtlık bir enerji içindesin ve aklındaki kişi duygusal, samimiyetsiz davranıyor.
Deli gibi.
Bu yani güvensiz bir durumda. Arkası dönüktür size. İkilemler yaşıyor, adım atamıyor. Üçüncü kişilerden kurtulacaksın. Yani bu bekleyişiniz derhal ilişkin içinden istiyorsun. Ama aklındaki kişi hiçbir şey olmamış gibi kendin yolundan yürümeye devam ediyor. Ve senin duygularını hiç önemsemiyor gibi bu hareketlerden siz de bıktınız ve daha fazla anlıyorsun. Yani net bir karar vermeniz gerekiyor. Şu an biraz elini çabuk tutma. İlişkiniz devam eder eder. Ama aklındaki kişide bir değişim dönüşün yok. Olmuyor. Bir erkeğin talih kuşu başına konacağını gösteriyor. O kendin bildiğini doğrusunu, siz de kendin bildiğine doğrularına sanki gidin. Kişi size adaletsizlik yapmış ve mahkemem var ya da fiziksel mahkemeniz var. Böyle biraz sanki kafandan çok şeyler geçiriyorsun canım. Buradan bir sevgi bekliyorsun canım. Bir dengeli bir kişiyle konuşacaksın canım. Bir konuşma var. Bir sürü beklendiğin haberler var. Kafan karışık. Karşıdaki kişi istediğin gibi sanki bir ondan istediğin gibi mutluluk göremiyorsun. Yani sen diyorsun siyah, o diyor beyaz. Aksi neden? Ama ondan bekliyorsun ama empatik yok ondan. Sen istiyorsun seni anlasın ama sana güvenmesi, kısacası bu ilişki toparlanmasını istiyorsun.
Yani elini taşın altına atmıyor bu erkek. Bu ilişki için düzeltemiyor bir türlü. Bunun için yani buradan yani sensin, her şeyi sen biliyorsun. Çok dolup dolup sanki sorunlar var. Bunların karşıdaki kişi bir gelip gidiyor. Bir kendini gösteriyor, bir kaybediyor. Buradan gördüğüm kadar bir acı yaşamışsın ve seni kaybettiği için de çok üzülecek.
Şu yeşili olay biliyor musun? Zara. Şu bir olay.
Üzüldüğü zaman da tekrar sizi aynı yerden bulacak, bulmayacak. İki vakitten, 2 hafta, 2 saat, 2 gün, 2 ay istediğin gibi size dönecek görünüyor.
Öyle kaçarsınız. Yeşil birisi vardı.
Bu sanki çıkmaza girmişsin ama yoğun duyguları var.
Öldürdüm kılıcı. Güzel.
Çevredeki arkadaşları sanki sizi konuşuyor ve belki size yükselmiş bir enerji var.
Ve değişiyor.
Ve üç vade ile size bir adım atacak.
Kesin öldürmek Ya bak.
Toparlanma niyetindedir. Duygusal sizinle ve sizinle görüşmek isteyecek bir durum var.
Biz ikimiz savaşıyoruz. İkimiz tek savaşıyoruz.
Çözebilmek yani çok özlediğini görüyorum.
Şimdi lan bir git. Ne?
Geçmişten gelen doyumlu düşünceler yani kafasında yeni tanışmış insanlara bakmıyorsun.
Ya baksana çekil.
Aklındaki kişi sürekli bakıyorsun.
Bir de kömür var yanlarında.
Sizin yerinize kimseyi koyamıyor.
Oha, hepsini öldürdüm.
Sizi sadece seviyor ve yoğun duygular var ve aranızdan derin duygular var.
Size gerek yok. Bayrağımızı çalabilirim.
Ve buradan da ciddi bir birlikler var.
Ben sizi koruyorum.
Ve buradan da şu an sizi bu erkek kıskanıyor, sizsiz kalamıyor.
Arjimi Arjimi kertoş.
Ve buradan çözmeye çalışıyor.
Baba.
Canım bir sanki dillere destan bir aşkla karşı karşıya geleceksin.
Hiç şerefsizim. 037.
Ve temiz bir kişi evlenip mutlu mesut bir yuva kuracaksın görünüyor.
Gel, hayır orada yok. Buradan geliyorlar.
Bir insanla karşı karşıya geliyorsun.
Keltoşlar. Ayşe.
Kocaman bir kuşunuz var. Haberci kuş size geliyor.
Sana keltoş Ayşe diyebilir miyim?
Bir de tertemiz bir kalbi, yeni yepyeni bir hayat kuracaksınız görünüyor.
Bak vallahi sana tek söylemiyorum. Herkese söylüyorum. Vallahi.
Bir bağlantı kuruyorsun.
Ya gel öldürme.
Bir de bir bebek müjdesi de var. Evlilik yapan çiftlerin uzun zamandır belki bekliyorsun.
Bak bunlar ok falan koyuyor. Vallahi.
Bu bebek müjdeler haber alacaksınız arkadaşlar.
Bırak ağzımı sen.
Bu haberi alıyorsun Allah'ın izniyle.
Delini öldüreceğim de para gelecek. Oha delini öldüreceğim.
Bir de iki yerden çok da böyle aydınlık hayatınızda var.
Bomba
Biliyorsun. Bunun bir maddi durumunuz bir de yükselmesi görünüyor.
Ay bacım. Ay bacım.
Bereketi artacak, hayalleriniz gerçekleşecek anlatıyor bu fincanda.
Hepsi söyledi biliyor musun ben?
Yakın zamanda bu hayaller gerçekleşecek Allah'ın izniyle ve bunlar hepsi düzelecek Allah'ın izniyle.
8, 224 tane kalmış, bir dakika.
Güzel haberiniz var. Güzel mutlu haber alacaksın. Güzel genel Allah'ın izniyle sevinç haberiniz olur. Canım fincanına göre bereketli bir sofra açılıyor. Bu demek oluyor hem kısmet hem rızkınız güzel günlere geçiyorsun. Ortanda bir güneş şekli var için ısıtacak bir haber gösteriyor canım. Kenarda ise iki insanın suratı var. Bu küsleri barışması ya da yeni bir kişi de hayatınıza girebilir canım, olabilir. En dipte küçük küçük noktalar var. Bu da küçük sürprizler, hediyeler ya da tatlı gelişmeler olabilir canım. Gerçek. Genel olarak güzel sofralar, muhabbetler, şifalar, hem aşk hem bereket kapınızda çok daha güzel olacağını gösteriyor canım. Maddi manevi düzeleceksiniz Allah'ın izniyle ve istediğinize kavuşursunuz yani. Canım fincanın kenarından bir kalp çıkmış canım. Biri ya hayatına girecek ya da bir kişiyle tanışıyorsun. Bir kavuşma ya da bir yakınlaşma olabilir.